G T A altıdan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Videoya geçmeden bunun şerefine videoyu beğenip kanala abone olursanız inşallah ilk G T A altı çıktığında siz oynarsınız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki G T A altı iki bin yirmi altı yılına ertelendi. Oyuncular bayağı üzüldü bu duruma ama Rockstar yeni G T A altı görüntüleriyle, yani yeni fragmanıyla oyuncuların gönlünü aldı. Çünkü o kadar gerçekçi, o kadar güzel görünüyor ki değil bir yıl, beş yıl bile bekler insan.
No! God, please, no!
Tamam, biraz abarttım, neyse. <laughs> Yeni görüntüleri incelersek San Andreas'taki gibi kas yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani vücut geliştirme olayı G T A altıda olacak gibi görünüyor. Bu güzel haber bence, çünkü tüm G T A oyunların detaylarını, hatta daha fazlasını toplayıp tek bir G T A altıda hepsini koyacaklar bence. Aşırı detaylı bir oyun bizleri bekliyor. Şu içeceklerin içindeki baloncuklarına kadar adamlar yapmış, düşünmüş resmen. Daha ne olsun, belki de ertelenmesinin sebebi de budur. Bizler için daha iyi. G T A altı çıktığında yer yerinden oynayacak gibi görünüyor. Peki G T A altı fiyatı ne kadar olacak? yüz dolar civarında, yani dört bin beş bin T L. Bu bir yıl içerisinde belki altı bin yedi bin liraya görür. Malum ekonomiyi biliyorsunuz arkadaşlar. Ama oyunun parasının sonuna kadar hak ediyor. Düşünsene, Steam'den G T A altıya giriyorsun. İnsanlar bakıyor, profilinde gözüküyor. Ayrı bir zevk. O yüzden arkadaşlar yanlış yollara düşmeyin. Korsana karşıyız. Velhasıl kelam iki bin yirmi altı yılı bizler için, oyun dünyası için güzel bir yıl olacak. O zamana kadar da bilgisayarı olmayan, PlayStation beşi olmayan arkadaşlar da o yıla kadar alır ve güzelce oynar inşallah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. G T A altıyı seviyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sayımızı bilelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.